Geçen hafta ikinci turda elenen Musa abimiz yarışmaya tekrardan döndü. Survivor'a tekrardan katıldı. Geçen hafta aşırı sıcak olduğunu ve bir an başının döndüğünü söyleyen Musa abimiz tekrardan yarışmaya katıldı. Köylülerden yoğun ilgi gördüğünü söyleyen Musa abimiz S M S oylarıyla beraber tekrardan Survivor'a döndü. Bir anlık sıcağın vermiş olduğu gaflet ile yorgun düştüm, bitap düştüm. Fakat ikinci turda elenmedim. Tekrardan halk beni seçti dedi. Musa abimiz sevinç ve neşe içerisinde tekrardan Survivor'da yarışmaya başladı. Meyremkaşı köyünden ve halktan gelen yoğun S M S üzerine Musa abimiz tekrardan Survivor'a katıldı. Yarışmaya başladı. Biz dedi bu işi yıllardır yapıyoruz. Öyle çabucak pes etmek yok dedi. Pes edersek kaybederiz, bunu biliyoruz dedi. Azim ve haşin içerisinde çalıştı. Yılmadan, yorulmadan çalışmaya devam edeceğiz dedi ve yarışmacılara Survivor'da başarılar diledi.